Kamu Personel İlanları kanalından herkese selamlar. Videoya geçmeden önce kamudaki tüm personel alım ilanlarından anında haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoda Türkiye Raylı Sistemler Araçları Anonim Şirketi yani diğer adıyla TÜRASAŞ'ın 120 adet sürekli işçi alım ilanını detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. 4857 sayılı İş Kanunu'na tabi daimi işçi alınacaktır diyor. Genel şartlarımıza bakacak olursak zimmet, irtikap, rüşvet, hırsızlık, dolandırıcılık gibi suçlardan mahkum olmamanız gerekiyor. Kamu kurum ve kuruluşlarından ihraç edilmemiş olmanız gerekiyor. 18 ile 30 yaş aralığında olmanız gerekiyor. Erkek adaylar için askerlikle ilişiği olmaması gerekiyor. Belirtilen eğitim düzeyine sahip olmanız gerekiyor diyor. Eğitim düzeyi lise mezunu ortaöğretim arkadaşlar. Fakat kadrolara biraz sonra bakacağız. Kadrolardaki bölümlerden mezun olmuş olmanız gerekiyor. Yerleştirilenlerin kadrolardaki belgeleri teslim etmeleri gerekiyor. Alınacak işçilerin deneme süresi 4 ay diyor. 4 ay içinde başarısız olanların sözleşmesi feshedilecektir diyor. Adayların gece çalışması, vardiyalı çalışması ve görevini yapacak herhangi bir sağlık veya engel durumunun bulunmaması gerekiyor. Görevini devamlı yapmasına engel olacak bedenen, aklen ve ruhen sağlık problemi olmadığını ve yine tehlikeli işler sınıfında tanımlanan işlerde çalışabilir olduğunu belgelemesi gerekiyor. Başvuruların nereden, nasıl ve ne zaman olacağına gelecek olursak arkadaşlar, başvurular sadece Türkiye İş Kurumu İşkur internet sitesi üzerinden 18 Kasım'da başlıyor ve 22 Kasım'da sona eriyor. Zaten hem bu ilanın linkini hem de başvuru sayfasının linkini videonun açıklama ve yorum kısımlarına bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar, başvurmak için İşkur'un internet sitesine girdikten sonra ana sayfadan bakın solda iş ilanları kısmı var. Buraya tıklıyorsunuz. Açılan ekranda iş yeri türünden kamuyu seçtikten sonra arama kısmına Türkiye Raylı yazdığınızda, araya tıkladığınızda bakın buraya da tüm kadrolar geliyor. Türkiye Raylı Sistemler Araçları Sanayi Anonim Şirketi, hangi kadroya başvuracaksanız buradan seçerek başvurularınızı E-Devlet ile yapacaksınız. Her bir aday İşkur'dan sadece bir iş yeri ve meslek dalı için başvuru yapabilecektir diyor. Lise mezunları arasında kadrolardaki bölüm şartlarını sağlamak üzere noter kurasıyla belirlenecektir diyor. Noter kura çekimi önceden ilan edilerek kurumun yani TÜRASAŞ'ın web sitesinden ilan edilecektir diyor. Belgelerin teslim tarihi ve yeri ise diplomanızın aslıyla birlikte fotokopisini, nüfus cüzdanınızın fotokopisini ve E-Devlet üzerinden alınacak ikametgah belgelerini 27 Kasım'la 4 Aralık tarihleri arasında başvurduğunuz bölge müdürlüklerinize teslim edeceksiniz. İstenilen belgeler de burada yazıyor arkadaşlar. Kimlik fotokopisi, diplomanın aslı ile birlikte fotokopisi, ikametgahı bildirir belge, askerlik durum bildirir belge, adli sicil kaydı ve 6 adet fotoğraf diyor. Tehlikeli işler sınıfında çalışabilir olduğunuzu belgeleyen raporu da noter kura çekimi sonrasında ayrıca adaylardan istenecektir diyor. Noter kura çekimi 9 Aralık günü saat 10'da Genel Müdürlük'te gerçekleştirilecektir diyor. Değişiklik olması halinde www.turasaş.gov.tr internet adresinden duyurulacaktır diyor. Yine tüm duyuruları bu adresten takip edeceksiniz arkadaşlar. Atanmaya hak kazanan adayların 7315 sayılı güvenlik soruşturmasından başarıyla geçmesi gerekiyor. Son olarak kadrolara bakalım. Sakarya Bölge Müdürlüğü'nde çalışmak üzere 8 adet metal teknolojisi alanından mezun kaynakçı alınacak. Yine Sakarya Bölge Müdürlüğü'nde çalıştırılmak üzere 2 adet metal teknolojisi bölümü mezunu sıcak ve soğuk metal şekillendirmeciliği alınacak. Yine Sakarya Bölge Müdürlüğü'nde çalıştırılmak üzere 18 adet makine teknolojisi, makine ve tasarım teknolojisi mezunu NC ve CNC tezgah operatörü alınacak. Yine Sakarya'da 18 adet raylı sistem araçları, raylı sistemler mekatronik bölümleri mezunu mekaniker, vagon teknikeri alınacak ve Eskişehir Bölge Müdürlüğü'nde çalıştırılmak üzere 14 adet motorlu araçlar teknolojisi, motor tamircisi alınacak. 30 adet yine Eskişehir'de raylı sistem araçları, raylı sistemler makineleri bölümü mezunu lokomotiv teknikeri alınacak. Yine 20 adet raylı sistemler bölümü mezunu vagon mekanikeri alınacak ve son olarak da 10 adet elektrik elektronik bölümü mezunu elektrikçi alınacak arkadaşlar. İlanımız bu şekildeydi. Dediğim gibi ilanın da başvuru sayfasının linkini de hem videonun açıklama kısmına hem de yorum kısımlarına bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Bu videoda TÜRASAŞ'ın 120 adet sürekli işçi alım ilanını detaylı bir şekilde inceledik. Kamudaki tüm personel alım ilanlarından anında haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.